Son zamanlarda 5 kişiden 3 kişinin gribe yakalandığı kuru ve sert soğuklar geçmek bilmiyor. Bunun sonucunda hasta olan herkes doğal yöntemler için aktarlara koşuyor. Doktorların antibiyotik kullanmayın önerisi insanları aktarlara yöneltti. Abant TV kameraları da gribe karşı nasıl önlemler alınmalı diye aktarlara ve halka sordu. İşte o görüntüler.
Ya kızım grip oldu da.
Buyurun efendim.
Zencefilli havlucan istiyorum sizden.
Efendim kaynatmalık mı olsun? Toz.
Kaynatmalık olsun aha.
Peki, peki efendim.
Bir de nasıl yapacaksam onu da söyler misiniz?
Beyefendi bunları kesinlikle biraz ıhlamurun içine atarak bir iki tane zencefil, bir iki tane de ıhlamurun içine alacaksın atın.
Tamam.
Kesinlikle grip için birebir. Öksürüğünü de hemen keser.
Tamam. Tamam, teşekkür ediyorum.
Gripten korunmak için neler yapıyorsunuz? Ya da ne kullanıyorsunuz?
Şimdi gripten korunmak için genelde zencefil, havlucan,
60.
tarçın gerçi bu da tarçın, havlucan,
Ben de bunları almaya geldim zaten.
hatme çiçeği, ebe gümeci, ondan sonra kuşburnu ekleyebiliriz. Ada çayını ekleyebiliriz. Bunlar toplam karışık kış çayı da denebiliyor bunlara.
Ne öksürük alır ne gripten.
Bunlar öksürük, grip, nezle. Bir de nezleysen içine de biraz böyle bardağı için, çay bardağının içine biraz da karabiber atarsan tane karabiber mükemmel bir içecek olur.
Ya neyi ama gripten korunmak için ne yapıyorum?
Gripten korunmak için ne yapıyorsunuz?
Grip olmamaya çalışıyorum. <laughs>
Korunmak için ne yapıyorsunuz?
İhlamur çayı içiyorum amcası. Limonla beraber. Limonla birlikte. He.
Gripten korunabilmek için neler yapmalıyız?
Evet beyefendi, gripten korunmak için bu kış günü zaten bildiğiniz gibi çağımızın hastalığı bayağı da salgın haline geldi ama korunması gayet basittir yani. Mesela kısaca şöyle bir zencefil, avlucan karışımından ıhlamurlara katıp bunu kullanabiliriz. İntihap falan olduğunda şöyle bir ada çayı ve atmış çayı kullanarak hani hem bademciklerimizden kurtuluruz hem de soğuk algınlığından kurtulabiliriz. Daha olmadı kestirme yoldan öksürüğümüz çoksa şöyle biraz zencefil veya zerdeçal, biraz bala katıp bunları kullandığımız zaman hem öksürüğü keser hem bağışıklık sistemini güçlendirir. Ve herkese kullanmasını mutlaka tavsiye ederim. Hele ki şu kış soğuk günlerde.